Evet, günaydın herkese. Günaydın efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ben geldim dükkana, bugün ilk günüm. Başladım Allah'ın izniyle. <laughs> Daha yeni geldim tabii, kahvaltı hazırlayacağım da. Neyse efendim, tekrar çekim yapacağım. Evet, günaydın arkadaşlar. Giresun'a dün bayağı yağmur yağınca bakın buraya kadar gelmiş. Islandı, biraz sildik ama buraları sildim. Allah'tan komşulara o kapıda uğraşıyorlardı. Kaptacı falan gelmesin diye. Buraya kadar ama çok esti, çok eserek yağdı. Bayağı bir çok korktum şahsen. Aşırı bir yağmurdu. Böyle devam etseydi düşünemiyorum bile. Allah'ım korusun. Evet arkadaşlar, geldim.
İnanmıyorum sıcakta bazıdan diyorsun.
Yine işlerime devam. Bulaşıklar. Hep ilaçladım.
Melek Hanım, al parayı vereyim de para taşımayı sevmiyorum ben.
Sağ olasın.
Bana para lazım şimdi. Gerçi Ali abi verdi çayı ama Ali abinin verdiği çayı Ali abiye vereceksin de parayı.
Fark etmiyor. Ben at kasıyor ben.
Öyle.
Bana verdim.
Fark etmiyor ne, ben, sen yirmi lira kabul etmezsin ki, bir çay için otuz lira vereceğim sana.
Bak, daha fazla kabul edersin diyor ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Attım.
Ay efendim, çok teşekkür ediyorum. Şu ilaçladıkları anam evden ben şey de getirseydim iyiydi. Bilemedim ha, burada bak süngeri.
Ne var?
Sünger erimiş. Hep ilaçladım tabaklarını da.
Adam eriyecek, sünger durur mu?
Anam nem çok. Burada nem fazla. Güneş de var ama nem eritiyor.
Şey, se, se, Selda'nın dediği gibi, Selda'nın dediği gibi nem kaldı diyor.
İstanbul güneş fazla. Nem kaldı. Evet. Doğru.
Ali abi, şu iş gerçekten bitsin.
Bunlar biraz daha erisin.
Ben sizi şeye göndereyim. Çorbacıdan da para isteyeyim, on beş bin isterim, çorbacı bana kırk gönderir.
Tabii.
Çok olur bana gönderecek adamı.
Öyle. Pekala. Şimdi mahvedin de.
Böyle yapar. Yeğenim, bitirdin mi, bitirdim, sorun yok. <laughs> Varsa sen bana göndereceğiz.
Ee, sen iste bakalım ne yapıyor.
Ya dün, ara, dün aradım, kaynanamı aradım. Güya ben de konuşmayayım, çorbacı zorla konuştu işte, kerve.
Video açık değil mi senin?
He?
İzlemez bunlar beni zaten.
Kime?
Video açık diye.
Sana mi?
Seni beni izlemezdir zaten. Konuş.
Kim izleyecek?
Hiç kimse.
Kaynatan, kaynatan.
Kaynanam işim yok. Şey, izlemek.
He.
Kaynanam. Kaynanam da şey mi? Sesi atıyor da kaynanayı tanımazsın da.
Akşam işte geldim.
E söylesen o.
Ee, bulaşık şeyler var.
Görsen olacak.
Bulaşık olur mu? Çamaşır yıka. Yemek hemen e, hazır bir tavuk falan yaptım.
Duymasa ayıp olur.
İki dakika. Domates şu bu. Kahvaltı tarzı. Bir de çay yaptık yanına. Onlarla hallettik.
Benim
Ben yatışım bile bir buçuk vardır herhalde. Bir buçuk.
Allah'ın izniyle o işi de hallettik.
Haber versen ne olacak?
Sabah da işte kalktım, çamaşır toparla.
Niye? Ben haber versen ne olacak?
Buraya geldim. Buradan işte e, kahvaltı hazırla.
Haydi gezelim haydi sen anlaştın sen.
Peşinden de şey, Özgür gitti biraz önce, köye çıkacak.
Yok yok çay içene kadar sen otuz saat yedin çayı haydi ben çoktan varım.
E, Cuma günü ve Salı günü herhalde dolmuş bir, ta, bir daha bir tane mi dedi, ne oluyor dedi. Köye çıkacak çünkü işleri var. Onları halletmeye gitti. Dün akşam videom aslında hazırdı. E, onu atamadım. Neden diye derseniz çok gece olmuştu. Saat on birde kim neyi izleyebilir ki yani? İzleyemez. Ablamla konuştum bu arada. Ay insan tuhaf oluyor. Dün oradasın, bugün buradasın işte. İnsanoğlu kuş misali. Anında zaman geçiyor. Sayı günde çabuk bitiyor. Hatuncuğuma da ay diyorum ki ablama giderken hep üzüldüm diyorum. Hepinizin evinizin oradan geçerken Hatun'la Hatun'un oradan çıkarken de çok duygulandım. Bir şey yine oldum yani. Zaman evet çabuk geçiyor. Gerçekten çabuk geçiyor. Kuzum gelmek istemedi çok fazla ama yapacak bir şey yok dedim. Kızım köye gitmemiz lazım. Biraz daha kalalım desem kız da istemez ki bana. Haydi gidelim demez de Elif. Elif'te de bu huy var. <laughs> Seviyor orayı. Gerçekten çok seviyor. Bir de halasını seviyor. Halalarını çok seviyor, halalarını. Kalmak istedi çocuğum da dedim kalmayalım çocuğum. Çok fazla gerek yok. İş var. Beni bekliyor burası. Biliyorum Özgür de beni bekliyor. Hemen bir an önce tabii işin başına geçmem lazım. Esnaflarım da görünce ay hoş geldin falan çok hoşuma gitti. Özlenmek güzel. Güzel yani.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Merhaba, ben tava, tava tavuk bıraktım.
Ne yaptın?
Ziyan olmamıştır değil mi bu?
Ne zaman koydun?
Ha şimdi hatırlamıyorum ki şey, dün yayladaydım.
Bir şey olmamıştır be.
Dün yayladaydım, öteki gün yayladaydım, öteki gün.
Abi sizin havladaki kablo.
Aa, şu kablolar şeye verir misin? Muhammed geldi mi?
Ne?
Muhammed'e kablo verdiler de.
Ne kablosu hani?
Bak orada masanın üstünde, masanın üstünde siyahta.
Ağla bak siyah poşette masanın üstünde.
Şurada şurada bak.
Ama Muhammed açık değil mi dükkan?
O zaman kalsın. Ben Muhammed'e veririm.
Ama ben, ben gideyim, hadi görüşürüz.
Haydi güle güle. O dün, dün oraya şey yapmış da e, ne diyeyim sana, kablo e, dolu şey bırakmış. Tavuk bırakmış. Bir şey. Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ben sabah gayet iyiydim. Hiçbir şeyim de yoktu. Bir halsizliğim vardı çok az ama tabii e, şeye bağladım. Çok terledim dün aşırı derecede. İster istemez aspiratör hep açık. Bir de çalıştırıyorum. Çok da yüksekte çalıştırmıyorum ama durulmuyor, durulmuyor. Dükkanın içi hiç durulmuyor. İçeri dışarı derken beni çarpmış. Kız da hasta.
Saat iki üçe doğru bana bir halsizlik vurdu. Öyle bir nasıl oldum diyeyim. Sanki bütün halimi, vaktimi aldılar. Ben burada şu anda zorla duruyorum. Saat beşe geliyor. Allah'ım diyorum, iyi ki de oralarda olmadım ama buraya gelince geçen sene de olmuştum ben yine. Sıcaklara ister istemez çarpıyor. Elimizden geldiğince korumaya çalışıyorsunuz ama beni çok çabuk ve kızım da benden aşağı değil. Ben tam derken bir de bu akşam düğün var. Arkadaş esnaf ya. Esnafımın kızı evleniyor. O kadar da kötüyüm ki şimdi bakın evine bile gitmedim, evi yakın. Düğüne geleceğim diyerek salona giderim dedim. E şimdi ne yapacağım onu düşünüyorum. Hiç gidecek halde değilim. Ancak diyorum hediyesini pazartesi vereyim o zaman. Gidemedim, gidemedim. Allah'ım bağışlasın, affetsin. Sağ olasın. Şeyim yani. Bütün şurası ağrıyor. Ateş bastı. Bildiğiniz ateş bastı. Şey içtim bol bol. Sirkeli su içtim. Eve gidince tuzlu su gargarası yapasım var. Karbonatla falan. Deneyesim var. Hatta dondurmayı da iyi diyorlar. Su, buz olarak diyorlar. Buz değdirin veya buz yiyin. Ee, biraz diyor acısını alır, ağrısını alır. Bir sene de öyle yaptım ama sonra o içe yandı. Resmen boğazlarım bembeyaz kaldı. Ben deseniz ağrı boğazda hissetmedim. Vücut yandı, tutuştu. Vücudum sönmesi şeyi. Bir sıcak, bir soğuk, titre titre. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Yani tam da sıcak. Ben hiç önceden yazın böyle hasta olmazdım. Yazın olmaz, en azından kışın olurdum da. Yazını güzel geçirirdim. Kız da öyleydi ama kız da artık daha geçiremiyor. O da beni aradı. Tam bunun üstüne anne ben iyi değilim. Kızım ne oldu dedim. Emine'ye gönderdim de aldı geldi. Benim ateşim var anne. Dedim ki hep tesadüf bu kadar mı olur? Aynı anda hasta oluyoruz ikimiz de. Genelde. E, bu arada tabii Özgür'de şey köyde işleri var. Adam bekledi zaten bir haftadır buraları. Köyde işi var yani. E, pazartesiye kadar bakalım dedim ne hale varırız. Yarın hep yatmayı düşünüyorum. Evet, çocuğumla beraber. Onun yine bir ilaçları falan şeyleri var. Olmadı acile götürürüm. Ne yapayım mecburen. Ama bu akşam acile gidebilir misin deseniz yok, gidecek durumda değilim. Şu anda çalışma isteğim de kalmadı. Vücut gitti çünkü. Ne çabuk aldı vücudu. Böyle bir şey yapıyor işte. Beni de çok çabuk alıyor altı. Kimi insana biraz hemen sarsmaz. Ama benim vücudum direkt alıyor. Ne bileyim ya. Başımın yanı da ağrıyor. Ne biçim iş. Ama yine de şükrediyorum ya İstanbul'da olsaydık. İkimiz de hasta, perişanlık. Yani en evdekileri de geçirmek istemem hayır hiçbir şekilde.
Perişanlık olurdu ve bizi bakmak zorunda kalırlardı. Bu benim hiç hoşuma gitmezdi. Allah razı olsun, ellerinden geleni yaptı görümcelerim şimdi. Herkes elinden geleni yaptı. Huriye ablacığıma da ayrı bir teşekkür ediyorum. Hatuncuğuma, İlkay ablama. Hepsi. Hepsi çok başkaydı. Allah yardımcısı olsun herkesin ama sıcak sıcak da bugün çok terlemedim ben ama yandı. Boğazım yandı, tutuştu. Terlemedim. Dünkü kadar terlemedim ama dün çok terledim. Dün aşiriyetti hatta, bir ara dedim ki ne yapacağım ben. Bakalım hayırlısıyla şu iki günü kızın önemli olan, ben neyse bir şekilde atlatmaya çalışırım da kızı olmadı acile götüreceğim. Şimdi diyorum ayıp da oldu ama ne yapabilirim, bu hastalık. Hatta yarın Esra ablam da gelecekti yanıma. Dükkanda buluşacaktık eve çıkamayacağı için. Ben iyi olup benim gitmem lazım. Benim şu anda kendimde ha böyle çalışmak zorunda kalabilirim pazartesi günü mecburen. Ama bir nebze daha kendime gelirim diye umut ediyorum. İnşallah. Serum yemeden de bir şey olmuyor ama illaki serum ve iğnesini yiyeceksin. Öyle kendine gelebiliyorsun. Bademcik olayı çocukluğumdan beri var. Aynı kızımda da var. Keşke aldırsaymışım diyorum. Bir yandan mikroplara dediler kuruyor işte mikroplardan. Keşke diyorum aldırsaymışım. Çok çektim. Bademcikten eskiden her ay ortaokul zamanlarında sürekli doktorluk olurdum ben. Her ay iğnesini ilacını verirlerdi. Böyle bir alerjik yapım vardı sanki. Okula da gidiyorduk ya. Bağışıklık sistemi de zayıf olunca muhakkak geçiyordu. Birinden geçiyordu yani. Şimdi kız da aynı şimdi. Onu düşünüyorum. Allah kerim, Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim. Bugün atlatırsam daha da bir şey olmaz inşallah Allah'ın izniyle. Buna göre çocuğumu götürürüm. Esnaftan da mecbur özür dilerim. Ne yapayım? Hastalık bu. Keyfi gelmemezlik yapmadım. Eve gidip hemen hazırlanıp çıkmayı düşünüyordum. Ee, burada bilirler, bilenler Sevdam düğün salonundaydı düğünü. Kızını veriyor. Mutlu gününde tabii ki yanında olmak isterdim. Evine bile çıkmadım ki ben şeye geleceğim diye. Düğüne gideceğim diye. Zaten çalışıyorum. Çıkma ihtimalim de yoktu. Öyle. Siz nasılsınız? İnşallah iyisiniz. En azından dedim. Bunu atayım. Belki yarın atarım, atamam. Durumuma bağlı. Vlog atabilir miyim, atamaz mıyım? Bilmiyorum. Kendimi bir toparlayayım. Dünkü çektiğim de vardı. Çok az daha çekmiştim video. Hepsini birleştireyim. Şu koluma dahi ağrılar girdi.
Bir insanı bu kadar çabuk sarsmaz ama işte beni hemen kızımla ikimizi çabuk sarsıyor. Hayırlısı olsun. Allah beterinden korusun. Bu da geçer. Allah'ın izniyle bu da geçer diyorum. Neyse arkadaşlar, daha böyle bir halsizledim iyice. Tek isteğim diyorum ya, gidip bir yere yatmak artık, evime gideyim. Çocuğumu da dinlendireyim. Alayım. Görüşürüz inşallah. Allah kerim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bana yine e, şu iyi gelir, bu iyi gelir derseniz hani bitkisel şeylerden de medet genelde umuyorum. İşte balla, işte limonlu su, bunları, bir de gargara şu bu. Böyle bir şey olursa yine söylerseniz de sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.